Almanya'dan herkese kocaman sevgiler. Bugün sizlere Alman usulü bir cheesecake pastası yapacağım. Malzemelerim 250 gram tereyağı, 100 gram toz şekeri, bir paket vanilya şekeri, bir paket kabartma tozu, bir yumurta, 450 gram 500 gram kadar da un. İlk önce bunları bir güzel bir hamur yapacağım. Ele yapışmayacak şekilde. Sonra pasta kabına koyacağım. İçine de tekrardan ayrıca bir sos gelecek. Onu da yapacağım. Onun tarifini de şimdi birazdan göreceksiniz. Ben şimdi başlıyorum hamuruma. Hepsini sırasıyla katıp bir güzel hamur yapacağım. Bunu en sonuna katıyorum. Bunların hepsi iyice karıştıktan sonra. Tereyağını biraz odada ısıtırsanız daha da güzel şey yapar. Yavaş yavaş unumu da ilave ediyorum. Eğer ki un az gelirse biraz daha ilave edebilirsiniz unu da. Aslında çok kolay bir pasta. Bunun yalnız bir özelliği var. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Fırında piştiği zaman 40 dakika kadar aşağı yukarı pişecek. Kürdan veyahut da ince bir şey batırıp eğer yapışmıyorsa fırında çıkartacaksınız. Direkt çıkartmanız lazım. İkincisi de en az 3-4 saat kesmemeniz lazım. Eğer ki keserseniz bu pasta altına çöküyor. O zaman da yani tam bir cheesecake tadı olmuyor. O çok önemli. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Yani 3-4 saatten aşağı kesmemeniz lazım. İşte hamur bu kıvama geldi. Görüyorsunuz. Ele yapışmıyor. Önceden yağlamış olduğum kenarlarını içine yağlı kağıt koydum. Etrafına da tepsini yağladım. Böyle elimle bunu düzelteceğim. Kenarlarına gelecek şekilde. Kıtır kıtır bir kenarları kurabiye şekli tadında olacak. İçi de yumuşacık. Cheesecake tadı. Almanların çok meşhur bir pastasıdır. Umarım yapanlar da beğenirler tarifimi. Ben bu tarifi biraz kendim değiştirdim. Genelde ben pasta tariflerimi kendim değiştiririm. Hepsini göründüğü gibi yapmıyorum. Böyle elinizle kenarlarını yukarı kaldırırsınız ki İsterseniz bu hamuru tezgahta merdane ile de açıp da içine koyabilirsiniz. Ama benim böyle daha kolayıma geldiği için ben bu şekil uyguluyorum. Şimdi iç harcını hazırlayacağım. 300 gram şeker, 2 yumurta, bir rendelenmiş limon kabuğu, tüm bir limonun yani kabuğu, bir paket vanilya şekeri, hepsini mikserden çırpacağız. Aşağı yukarı 2-3 dakika. Sonra içine 500 gram yoğurt, süzme yoğurt olursa daha iyi olur. Aslında bunun içine kıvak denen bir şey Almanya'da bulunuyor. O giriyor ama yoğurtla denedim, gerçekten tavsiye ederim tadını. O da çok güzel oluyor. 2 paket de vanilya konulacak. 500 gram da süt. Hepsi beraber çırpılıp hamurun içine ilave edilip sonra fırında pişecek. Bu katı bir şey, biraz sulu olacak. Görüyorsunuz, böyle sulu olacak bu. O yüzden 40 derece pişecek ki fırında 140 derece 180 derecede önceden ısıtılmış fırında pişecek.
Böyle hamurun içine ilave edilecek. Görüyorsunuz sulu bu. İşte bunun sonradan neden kesilmeyeceği, yani 3-4 saat sonra kesilmesi lazım sertleşmesi için. Önce de ısıtılmış fırına süreceğim. Şimdi pastamı önceden ısıtılmış 180 derecede 40 dakika fırında pişireceğim. Ve mümkün olduğu kadar yarım saat hiç fırın ağzını açmayacağım. Bu şekil yani 40 dakika 50 dakika kadar yavaş yavaş 180 derecede pişecek. Eğer ki evinizde böyle bir pasta kabı yoksa dikdörtgen kaba da koyabilirsiniz. Evet, şimdi pastam pişti. Görüyorsunuz güzel bir kızardı. Bunu şimdi fırından çıkartıp 3 saat dinlenmesini bekleyeceğim. 3 saat sonra ancak keserim. Evet arkadaşlar, pastamızı çıkarttım. Şimdi soğumasını bekledik. Soğudu. Dildim, servise hazır. Herkese afiyet olsun. Bu arada ben Aşkaleli Sarıbaba köyünden Dursun Karausta kızı Nurcan Karausta. Herkese afiyet olsun.